Geçtiğimiz günlerde duyurulan Godzilla x Kong Supernova filmi ile ilgili son derece ilginç detaylar var. Filmde göreceğimiz düşmanın aslında uzaylılar değil de insanlar tarafından oluşturulan bir tehdit olma ihtimali gerçekten çok yüksek görünüyor. Filmin isminde yer alan supernova kelimesi bir yıldızın sönmeden önceki son ve en büyük patlaması anlamına geliyor. Bu patlama sonrasında ya bir nötron yıldızı ya da bir kara delik ortaya çıkıyor. Bizi ilgilendiren asıl durum kara delik ortaya çıkmasıdır. Çünkü ortaya çıkan bu kara delik gerçek fizik kurallarını hiçe sayarak Monsterverse'te çoklu evren krizine neden olacak. Filmde göreceğimiz düşman bu kara delikten geçerek beyaz bir boşluktan ortaya çıkacak ve Legendary Monsterverse evrenine dahil olacak. Ben size konuyla ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle bu kara delik meselesi gerçekten çok ilginç bir durum. Monsterverse'te yani Kaiju filmlerinde kara delikler gerçekte olduğundan çok daha farklı şekilde kullanıldı. Mesela Space Godzilla'nın ortaya çıkış hikayesinde Godzilla'nın DNA'sı ile bir kristal parçası kara delik içine çekilip birleştirildi ve hızlandırılmış gelişim sürecinin ardından Space Godzilla ortaya çıktı. Gerçekte kara delik dediğimiz şey içine girilebilecek bir delik değildir. Sadece aşırı yoğun bir küre olduğu için ışığı bile çekebilecek güce sahipti. Kara delik sayesinde zamanda yolculuk ve benzeri konuların işlendiği yapımlarda olduğu için kurgusal evrenler kara delikleri farklı amaçlarla kullanabiliyorlar. Yani bu filmlerde izlediğimiz hikayelerin özellikle canavar filmlerindekilerin hiçbir bilimsel açıklaması yok tabii ki. Aslında burada şöyle bir durum var. Uzaydan gelen tüm titanların insanlar tarafından üretildiği ve dünyadaki canavarları yok etmek için gönderildiği düşünülüyor. Mesela King Ghidorah'ı ele alalım. Belki inanmayacaksınız ancak Alan Jonah gibi adamlar King Ghidorah'ın bu dünyaya bir kurtarıcı olarak gönderildiğini düşünüyordu. Bundan milyonlarca yıl öncesinde dünyaya gönderilen King Ghidorah'ı aslında insanların geliştirdiğini ve Godzilla'yı öldürmesi için bir kara delik sayesinde geçmişe gönderdiğine inanıyorlardı. Ghidorah'ın sahip olduğu özelliklerin gelecekte insanların geliştirdiği titanlar sayesinde bu kadar üstün olduğu düşünülmüştü. King Ghidorah gelecekte Godzilla'yı yenemezdi ancak geçmişe giderse belki bir şansı olacağını düşündüler ve yine de başarısız olmuşlardı. Yıllar sonra buzullara gömülmüş olan Ghidorah uyandırıldı ancak yine kaybetti. Şimdiki filmde ise King Ghidorah'ı gönderip başarısız olan insanların çok daha güçlü bir canavarı gönderip dünyadaki Titan krizini sonlandırmak istediğini düşünüyorlar. Bu fikir aslında çok da mantıksız sayılmaz. Eski filmlerde Space Godzilla'yı yaratanlar teknik olarak insanlardı. Ayrıca King of the Monsters filminde insanların kendi titanlarını yaratmaya çalıştığı açıklanmıştı. İnsanlar neden kendi titanlarını yaratmak istesinler ki? Amaçları ileride bir gün Godzilla durdurulmaz bir tehdit olursa diye onu öldürmekti. Şu anda Godzilla aşırı yıkıcı bir güce sahip ve hiçbir silah onun yanına bile yaklaşamıyor. Bu nedenle yeni filmde göreceğimiz düşmanın insanlar tarafından yaratılan ve Godzilla'yı öldürmek için yollanan kaijulardan biri olma ihtimali gerçekten de var. Orijinal filmlerde Space Godzilla her ne kadar insanlar tarafından yaratılmış olsa da diğer uzaylı düşmanlar X gezegeninde yaşayan X-Alien'lar tarafından gönderilmişti.
X-Alien'ların amacı dünyayı fethetmektir. Ancak Godzilla ve diğer titanlar onlara müsaade etmediği ve kendi dünyalarındaki canlıları koruduğu için bunu başaramıyorlar. Bu yüzden King Ghidorah, Gigan ya da Kaiser Ghidorah gibi kaijuları dünyaya göndererek Godzilla'yı öldürmelerini istiyorlar. Ghidorah'ın amacı normalde anlaşma yaptığı uzaylı ırkına yani X-Alien'lara itaat etmekti. Bu nedenle yeni gelecek olan filmde eğer uzaydan bir tehdit gelecekse onu gönderenlerin X-Alien'lar olması gerekiyordu. Ancak sinematik evrende işler tabii ki değişebilir. Dediğim gibi uzaydan gelen tüm tehditleri X-Alien'lar göndermek zorunda değiller. İnsanların teknolojisi hızla gelişmeye devam ediyor. Ancak aynı zamanda Godzilla'nın gücü de katlanarak artıyor. Şimdi bu noktada şunu düşünmenizi istiyorum. Pacific Rim serisindeki kaijuları gönderenler aslında uzaylılardı. Pasifik Okyanusu'nun derinlerinde açılan yarıklardan kendi gezegenlerine portal oluşturuyor ve yarattıkları kaijuları dünyaya gönderiyorlardı. Amaçları insanların tüm silah gücünü bitirip dünyayı ele geçirmekti. Pacific Rim serisinde listelenen kaijulara baktığımızda ilk Godzilla filmindeki Muto'ları ve Gigan'ı görebilirsiniz. En son vizyona giren Godzilla x Kong The New Empire filminde ise Gypsy Danger'ın kolunu gösterdikleri bir sahne vardı. Yani aslında Legendary Monsterverse dünyasında uzaylıların yaşadığı ve dünyayı ele geçirmek istediği bilinen bir gerçek. Ancak uzaydan gelen bazı düşmanları insanların yarattığı gibi bazı düşmanların da uzaylılar tarafından gönderildiğini unutmamak lazım. İnsanların geliştirdiği titanlar şu anda neredeler? Bu titanlar ne amaçla üretiliyorlar? Ve en önemlisi insanların olası kaiju saldırılarına karşı geliştirdiği robotları ne zaman gösterecekler? Yani demek istediğim şey şu, eğer filmin baş düşmanı Space Godzilla olacaksa bu düşmanı gelecekten geçmişe gönderenlerin insanlar olduğu ortaya çıkabilir. İnsanlar Godzilla'dan aldıkları DNA örneği sayesinde daha gelişmiş bir canavarı onu durdurmak için geçmişe gönderebilir ve bunun için kara delik kullanabilirler. Ancak Gigan ya da Kaiser Ghidorah gibi düşmanları göreceksek bu durumda uzaylı istilasını konu alan bir filmle karşı karşıyayız demektir. Çoklu evren ya da zamanda yolculuk gibi konulara girmelerindense uzaylı istilasını gerçekten tercih ederim. Ancak şunu da kabul edin. Gelecekte Godzilla'nın durdurulmaz bir güç olma ihtimali kulağa fazlasıyla hoş geliyor. Özellikle Godzilla Earth hikayesini izlediyseniz insanlar dünyadan kaçmak zorunda kalmışlardı ve gelişmiş teknolojilerine rağmen Godzilla'yı bir türlü durduramıyorlardı. İnsanların böyle bir şey yaptığını keşfedecek olurlarsa Space Godzilla'nın gelecekten gelen bir düşman olarak hem kendisini gönderen türle hem de Godzilla ve Titanlarla savaşması gerekecek. Uzaylı tehdidinin mantıklı olan tarafı ise Godzilla x Kong isminden kaynaklanıyor. Çünkü Gezegen X ya da X Alien isimleri başlıkta da yer alan Godzilla x Kong cümlesiyle fazlasıyla uyumlu. Yani neden filmin adını Godzilla and Kong yerine Godzilla x Kong yaptıklarını hala anlamış değiliz. Mesela Deadpool x Wolverine isimli bir film gelseydi bu fazlasıyla ilginç olurdu, öyle değil mi? Aslında ilginç olmaktan ziyade sanki filmde bir X-Men ekibi olacakmış gibi düşünmeye başlardık. Yani sonuç olarak X harfi başlığa boş yere konmuş gibi görünmüyor. Ortada çok fazla ihtimal olsa da insanların asıl düşmanı gönderen kişi olduğuna dair teorileri mantıklı bulduğum gibi ben hala uzaylı istilasını savunmaya devam edeceğim. Yeraltı dünyasında bile bir sürü düşman ortaya çıktıysa dünya dışından gelen çok daha fazla düşman olma ihtimali olabilir. İnsanların sadece bu durum üzerinden yeni filme sallamasına da ben pek bir anlam veremedim.
Dostlarım, eski Godzilla filmlerinde öyle fantastik şeyler vardı ki yani Legendary Monsterverse şimdiye kadar mantıklı olmaya çalışarak iyi bile dayandı diyebiliriz. Uzaydan gelen süper kaijulardan tutun da mutasyona uğrayıp cyborg hale gelen titanlara kadar bir sürü şey göstermişlerdi. Eski filmlerde işlenen konulara bakıldığında günümüzde CGI ile hazırlanan filmlerde neredeyse hiçbir şey görmediniz. Elbette günümüz filmleri yüksek bütçelerle hazırlanıyor ve insanlara eskisi gibi fantastik şeyler sunamayacaklarının farkındalar. Ama insanlar gerçekten aksiyon izlemek istiyorlar. Bu aksiyonu verebilmek için daha fazla kaiju görmeli ve ana karakterlerin sınırlarını sonuna kadar zorlamalılar. Bu işler sadece dünyadaki titanları savaştırmakla olmuyor. Dünyadaki titanlar uzaydan gelen istilacılar kadar dikkat çekmiyorlar. İnsanlar hem uzaylıların göndereceği titanları hem de dünyadaki titanları savaşırken görmeyi tercih edecekler. Godzilla x Kong The New Empire filmi fazla sönük kalmış olan bir yapımdı. Artık bir şeylerin değişme zamanı geldi. Hollow Earth dediğimiz yer eskisi kadar ilgi çekici değil. Yani yeryüzündeki ve yer altındaki düşmanlar Godzilla'ya rakip değiller. Bize daha güçlü bir şey vermeleri gerekiyordu ve bunun çözümü olarak dışarıdan gelen bir düşmanı tercih ettiler. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.